Selam arkadaşlar, ben Fatih Özler. Kamp, çadır, bazen de gündem konularından bahsedeceğim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle uzun zamandır gündemi meşgul eden bir konu üzerine konuşacağız. iPhone 12. Apple'ın resmi sitesinde bugün yani 20 Kasım itibariyle iPhone 12 modellerinin fiyatları belli oldu. Fakat satışa açılmadı. Satış tarihi olarak resmi sitenin açıklaması şu şekilde. 27 Kasım tarihinde ön sipariş verilebiliyor ve 4 Aralık itibariyle teslimat yapılacağı söyleniyor. Gelin isterseniz şimdi birlikte iPhone 12 mini, iPhone 12, iPhone 12 Pro ve iPhone 12 Pro Max fiyatları hakkında detaylı incelememize geçelim. iPhone 12 mini bakıyoruz. Evet, iPhone 12 mini 9999 TL'den başlayan fiyatlarla. Bu 64 GB'lık hafıza ile birlikte gelen fiyat. Renk seçeneklerini görüyorsunuz. Kırmızı her zamanki gibi bir sağlık desteği sunuyor. 64 GB 9999, 128 GB 10.499, 256 GB 11.499 TL. Kutu içeriği tabii ki de bizi şaşırtıyor ve kutu içeriğinde şarj aleti yok artık arkadaşlar. Sadece bir Type-C ve Lightning kablo ile birlikte gelen telefon. Tabii ki elimize geçtiğinde yine detaylı olarak kutu içeriğini inceleyeceğiz birlikte. iPhone 12 fiyatına geçersek renk seçenekleri yine aynı şekilde iPhone 12 mini ile aynı renk seçeneklerine sahip. 64 GB 10.999 lira. 128 GB seçeneği var mıydı? Evet, 128 GB 11.499 lira. 256 GB 12.499 lira fiyatla satışa çıkacak. Yine aynı şekilde kutu içeriğinde şarj aleti yok. Telefon ve bir adet şarj kablosu ile birlikte geliyor. Bu ne kadar doğru, ne kadar çevreyi desteklemek amacıyla yapılmış bir şey bilmiyorum ama şahsi kanaatim kesinlikle fiyatı yükseltmemek için yapılmış bir eksiltme. Ama doğayı koruma adı altında yapıldı. Neyse, bu apayrı bir konu. iPhone 12 Pro ve iPhone 12 Pro Max'e geçersek fiyatlarımız şu şekilde. Yine aynen onlar da 27 Kasım'da satışa açılacak ve 4 Aralık itibariyle teslimatlar başlayacak. Sayfanın bilgisi bu. iPhone 12 Pro başlangıç fiyatımız, özellikle şunu belirtmek istiyorum. iPhone 12 Pro'da 64 GB seçeneği yok. 128 GB'dan başlıyor. Renk seçeneği siyah, grafit olarak adlandırılmış. Siyah, gümüş, gold ve mavi. 12 Pro 14.999 TL.
Kutu içeriği yine aynı şekilde. Hiçbir değişiklik yok. Şarj kablosu ve telefon. Bir de abidik gubidik birkaç tane kağıt, bir elma sticker. 128 GB'da durum bu şekilde. 256 GB'da 15.999 lira, 512 GB'da 17.999 lira bir fiyat etiketiyle satışa çıkıyor. Çok da açıkçası bugüne kadar yapılmış olan inceleme sayfalarındaki inceleme videolarını izlediğimde 25.000 liralık telefonu açtık, 30.000 liralık telefonu açtık vesaire gibi abartılı fiyatlar vardı. Gördüğümüz gibi o kadar da abartılı değil. Bu da görmüş olduğunuz Pro Max'in fiyat listesi. Maksimum ödeyeceğiniz 512 GB'lık bir Pro Max satın almak istiyorsanız 19.999 TL ödüyorsunuz. Yani bahsedildiği gibi, abartıldığı gibi 23.000 lira, 25.000 lira fiyatlara satılmayacak bu iPhone. Tabii ki de bu fiyat bizim ülkemizde bu şekilde. Yoksa diğer ülkeler çok çok daha uygun, çok çok daha birim fiyatına vurduğunuzda avantajlı bir şekilde satın alabiliyor. Dolar kuru vesaire malum. Çok da bir şey söylemek istemiyorum. Bu video bu şekilde açıklama videosu oldu. En kısa zamanda iPhone12 Pro ve iPhone12 Pro Max'in kutu açılış videosunu çok yakında yayınlayacağım. Bu heyecanıma ortak olmak için ve videolarımı takip etmek için kanalıma abone olmayı, bildirim sesini açmayı ve bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.